Baş boyun kanserleri ve tedavisi. Kaynak Anadolu Sağlık Grubu Sağlık Rehberi. Günlük iletişimimizi, temel ihtiyaçlarımızı görmemizi ve dünya ile bağ kurmamızı sağlayan organlarımızın yerleştiği bölgelerden ortaya çıkan baş boyun kanserleri bazen sinsi bir şekilde ilerleyebiliyor. Bu kanserlere özel bir tarama yöntemi olmadığından erken tanı için hastaların kendi farkındalıkları ve özellikle tütün mamullerinden uzak durmaları çok önemli. Anadolu Sağlık Merkezi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Bülent Evren Erkul, baş boyun kanserlerinin oluşumunu etkileyen en büyük neden tütün mamulleri diyor ve ekliyor. Sigara özellikle gırtlak, ağız içi, dil, yutak ve yemek borusu giriş bölümündeki tümörler için önemli bir risk. Profesör Doktor Bülent Evren Erkul, baş boyun kanserleri ile ilgili en çok merak edilen soruları yanıtladı. Baş boyun kanserleri boynun alt sınırı olan köprücük kemikleri ile üst sınırı kafa tabanına kadar olan bölgede beyin ve omuriliğin dışında baş boyun bölgesinin cilt tümörleri, ağız içi yutak, gırtlak, geniz, burun, tükrük ve tiroid bezleri, bazı lenfoma tipleri de dahil paranazal sinüslerdeki tümörler, hatta nadiren görülen sarkom dediğimiz yumuşak doku tümörlerini kapsayan çok geniş bir grubu ifade ediyor. Baş boyun kanserlerinin oluşumunu etkileyen en büyük neden tütün mamulleri. Sigara özellikle gırtlak, ağız içi, dil, yutak, yemek borusu giriş ve geniz bölümündeki tümörler için önemli bir risk. Türkiye'de de genel olarak baş boyun kanserlerinde sigara içimi etkili olduğu için erkek hasta sayısı kadınlara göre daha fazla. Bunun yanı sıra genetik mirasın ve sonradan gelişen bazı genetik bozuklukların da etkisi var. Ancak özellikle Avrupa ve Amerika kıtasının kuzeyindeki ülkelerde son yıllarda H P V virüsüne bağlı olarak bademcik ve dil kökünü tutan tümörlerde de artış gözleniyor. H P V kadın doğum hastalıklarında görülen servikal kanserlerdeki virüsle aynı özellikleri taşıyor ve bademcikle dil kökünü tutarak kanser gelişimine neden oluyor. H P V bulaşının birçok farklı nedenleri vardır. Türkiye için çok daha yeni olmakla birlikte H P V'nin özellikle A B D'de iki bin elliye kadar epidemi tarzında yükseleceği ve sonrasında da aşılamaların etkisiyle düşeceği tahmin ediliyor. Türkiye'de baş boyun kanserleri içinde erkeklerde en sık görülen kanser türü gırtlak kanseri iken kadınlarda ise tiroid kanseri ilk sırada. Listede ikinci sırada ağız içi kanserleri geliyor. Dünyada ise en sık görülen kanserler listesinde baş boyun kanserleri altıncı sırada.
Daha genç yaşlarda görülen tiroid kanserlerini ayrı tutarsak baş boyun kanserleri genel itibariyle ileri yaşlarda, elli yaş üzerinde görülüyor. Ancak daha erken yaşlarda boynunda şişlik ya da kitle gibi şikayetlerle gelen hastalarda mutlaka baş boyun kanserleri akla gelmeli ve hasta kesin tanı için detaylı incelenmelidir. Farklı yaş grupları olarak çocuklarda da nadiren genetik yatkınlık, genetik mutasyonlar ve küçük yaşlarda alınan radyoterapilerin tetikleyici etkileriyle sarkomlar ya da daha farklı tümörler ve lenfomalar görülebiliyor. Belirtileri neler? Tümörün yerleştiği yere göre belirtiler farklılık gösterebiliyor. Örneğin en sık karşılaşılan gırtlak ve ağız içi kanserlerinde ses kısıklığı ve ağız içinde geçmeyen yaralar görülüyor. Ya da daha nadir görülen burun içindeki tümörlerde burun kanamaları, burun tıkanıklığı, yüz ve ağızda yaralar gibi şikayetler ortaya çıkabiliyor. Bunlara ek olarak baş ve boyun bölgesinde şişlik ve kitleler şeklinde kendini belli edebiliyor. Tanı nasıl konuluyor? Tüm kanser türlerinde olduğu gibi baş boyun kanserlerinde de erken tanı çok önemli. Bu tümörler bazen net belli olmayan ve geç şikayetleriyle karşımıza çıkabiliyor. Erken fark edilmediğinde tanıda da geç kalınmış oluyor. Baş boyun kanserlerinde erken tanı için özel, geçerli bir tarama prosedürü yok. Bu yüzden hastanın kendi öz farkındalığı erken tanı için kritik önem taşıyor. Hastalar kendilerini dinlemeli, özellikle inatçı ses kısıklığı, inatçı burun kanamaları, iyileşmeyen yaraları, büyüyen ve yeni çıkan baş boyun kitleleri ve geçmeyen nefes darlığı gibi şikayetlerde mutlaka bir kulak burun boğaz hastalıkları uzmanına başvurmalılar. Ayrıca korunmak ve riski düşürmek için tütün mamullerinden uzak durmak da son derece önemli. Kulak burun boğaz muayenesinde endoskopi önemli bir yöntem. Bu sayede burnun içi gırtlak, yutak, geniz ve sinüsler büyütülerek ayrıntılı görülebiliyor. Eğer şüpheli bir bulguya rastlanırsa kesin tanı için görüntüleme yöntemlerine başvurulabiliyor. Bu sayede erken tanı konarak hasta için daha konforlu ve sağ kalımını yükseltecek tedavilerin vakitlice planlanmış oluyor. Ne tür tedaviler bunlar? Baş boyun kanserlerinde cerrahi de dahil kombine edilen farklı tedavi modelleri var. Özellikle son on beş yirmi yıldır cerrahi dışındaki tedavilerin etkinliğinde de önemli başarılar elde ediliyor. Örneğin ağız içi tümörlerinde ilk müdahale cerrahi iken gırtlak ya da yutaktaki tümörlerde hastanın ve tümörün özelliklerine göre cerrahiye radyoterapi ve kemoterapi de eklenebiliyor. Ayrıca cerrahi dışı tedavi yöntemleri olan radyoterapi kullanılabiliyor. Geniz tümörlerinde ise mutlaka radyoterapi uygulanıyor ve gerekirse tedaviye kemoterapi eklenerek kombine tedaviler planlanabiliyor. Radyoterapi ve kemoterapinin birlikte uygulandığı hastalarda beklenen sonuç alınamadığında cerrahiye de dönülebiliyor. Klasik cerrahi ile birçok tümörün çıkarılması sağlanıyor.
Ancak bir de günümüzde yeni gelişmiş teknolojilerin eşlik ettiği cerrahi yöntemler var. Gırtlak bölgesindeki tümörlere uygulanan lazer yöntemi ve özellikle dil kökü ve gırtlağın üst kısmındaki tümörler için kullanılan robot yardımlı cerrahi gibi. Gırtlak ve bazı yutak kanserlerinde yerleşim yerinin izin verdiği ölçüde ağız içinden girilerek lazerle cerrahiler yapılabiliyor. Özellikle H P V virüsüne bağlı gelişen küçük çaplı dil kökü ve bademcik tümörleri robot yardımlı cerrahi ile herhangi bir kesi açılmadan doğrudan ağız içine girilerek çıkartılıyor. Bu yöntemle hasta büyük bir konforla ve daha kısa süreli yatışla taburcu oluyor. Bunlara ek olarak komplikasyonları azaltan ve daha başarılı tedavi sağlamak için navigasyon yardımlı endoskopik tümör cerrahileri ve sinir monitorizasyonlu özellikle tükrük bezi tümör cerrahileri artık çok daha sık kullanılan cerrahi yöntemlerdir. Tedavi sonrası hastayı neler bekliyor, günlük yaşamına ne kadar sürede dönüyor? Tedavi sonrası yaşam kalitesinin düşmemesi elbette çok önemli. Ancak hastanın sağ kalımı çok daha önemli bir husus. Bu nedenle uygulanacak tedavilerde öncelik en iyi sağ kalımı verecek yöntemin seçilmesidir. Ardından hastaya yaşam kalitesini yüksek tutacak tedavileri sunmak daha doğrudur. Baş boyun kanserlerinde her hastanın günlük hayata dönme süreleri farklı olabilir. Bunda tümörün özellikleri, evresi, hastanın yaşının, hastanın ek hastalıklarının ve uygulanan yöntemin etkisi büyük. Örneğin gırtlak kanserinde erken evre hasta iyi bir lazer cerrahisiyle bir iki hafta içinde normal hayatına dönüyor. Bu süreler açık cerrahilere göre çok daha kısalmış durumda. Baş boyun kanserlerinde ameliyat sonrası olası kozmetik sorunlar için neler yapılıyor? Cerrahi yöntemler gelişirken oluşan doku defektlerini ve yara izlerini onarma yöntemleri de gelişti. En iyi kozmetik ve fonksiyonel sonuçlar verecek tamir yöntemleri seçiliyor. Büyük bir cerrahi yapılsa da vücudun çeşitli yerlerinden alınan dokular yeni nakil yöntemleriyle nakledilerek hem kozmetik açıdan hem de fonksiyonellik açısından başarılı sonuçlar getiriyor. Ayrıca çok iyi dizayn edilmiş protezler de artık çok sık kullanılmaya başlandı.